Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun süredir videolar gelmediği için sizden özür dilerim. Evet arkadaşlar. Mezarlık açıldı bu arada. 3 haftadır falan video çekmiyorum. Sizden çok özür dilerim. O sürede mezarlık açıldı. Bir de yeni kart gece cadısı geldi. Şu da yarasalar olacak. Bir tane daha kart geliyor. Yarasalar olacak. Zaten şifa alamıyorum. Abi alabilirim istersen. Ama almayacağım. Baham paramı. <laughs> Zenginim ben. Yani çok zenginim. Neyse. Evet arkadaşlar. Bir tane savaş atalım. Adam yeni mi? 7 level. Daha 5 level ya. Oğlum benimki 6 level. Anne adamım. Bir level mı ejder mi? Adamı trollüyorum. Madenci. Oo cellata. Ana. Abi adam görüldüğü gibi değil. Allah. Dal. Ana. Adamda da haydut var. Gel lan haydut. Haydut haydut büyük kapışma. Aferin iskeletler. Şimdi adam ne saldırırsa. Geriden şunu alalım. Şimdi cellat atalım. Bir tane madenci. Allah! Bir tane mezarlık basa. Hı. Allah! Aa. Abi. Gel lan. Sinek. Haydut gidene kadar öldü. <gasps> Abi vurdu. Gelmedi. Neyse.
Ne oldu lan, yavaşladılar. Şimdi, ne olur? Tamam. Barbarları atayım. 10 level olmasına şaşırmıştır. Ana. Mezarlığı defans olarak kullanacağım şuraya. Lan hayır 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 hayır. Tomruk tomruk. Gel tomruk. Heh. Oğlum. Al. Heh, heh. Alev topu. Bas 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 bas. Çabuk. Arkadaşlar verdik. Ha, vermedik. Vurma. Vurma. Oo. Savunma olarak bir kere daha mezarlık bırakacağım. Şuradan bir tane haydut, şuradan bir tane maden. Oh. Tomruk. Allah. Tomruk okçular tek attı. Woo. Allah. İyi oyundu. Bravo. İyi oyundu. İyi oyundu. Bol şans diyelim adına. Yendim. Pişirdim. Dolma yaptım. Yedim. Yendim. Pişirdim. Dolma yaptım. Yedim. Yendim. Pişirdim. Cellat. Cellat. Aa. Anne. Abi arkadaşlar çok kötü oldu Kıvılcım bizim için. Lan sen de o kadar elso ver de bende yok mu zannediyorsun? Al. Ya ya. Smoke weed every day. Tövbe. Abi ne? Abi görmedim. İnternet yüzünden. İnternete aferin ya. Aferin internet. Arkadaşlar siz gördüyseniz kusura bakmayın, internet yüzünden. Elit barbarları göremedim yani. O ayrıca bak. <laughs> Vurun barbarlar. Oğlum o beni engelleyecek mi sanıyor? Ben megadım. Evet at. Heh. Megam var benim. Mega yapamazsın. Yan yapabilirsin, yapama. Tövbe.
Evet arkadaşlar. Abi. Abi alalım. Haydut gücü. Haydut. Oh, oh haydut. Haydut gücü. Haydut gücü. Haydut gücü nedir? Altın sandık çıktı. Oo, abi şunu açalım bir. Evet, açamıyoruz. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu arada hashtag Ömer'in görevi diye bana yazabilirsiniz. Ondan yapabilirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.